Bir önceki videomda pul şeklinde delgeç tasarlamıştım. Şimdi bunları yapıştırıyorum. Bu yapıştırıcının özelliği ilk sürdüğünde mavi, sonrasında ise şeffafa dönmesi. Kalem tipinde olduğu için çok kullanışlı ve ayrıca dökülmeye karşı engelli. Zeki Şirin'den yapıştırıcımızı alıp hemen yapıştırmaya başlıyoruz.
Kabin basıncının düşmesi durumunda yüzünüze maskeyi yerleştirin. Diğer yolcular dehşet içindeki yüzünüzü görmesin. Herkes kendini iyice gizleyecek.
Affedersiniz hanımefendi. Bunların koltuğa bağlı olması gerekmiyor muydu?
Suya acil iniş durumunda... Hayır efendim.
Pekala baylar. Fırlat! Hayır. Fırlat! Fırlat! Fırlat!
Daha fazla kırtasiye ve hobi içerikleri için kanalımı takip etmeyi unutmayın.